Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bu videoda Tomas ve Şeker'le tanışacağız. Beni görünce Tomas. <laughs> Tomas! Oğlum. <laughs> Gel, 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 gel. Seveyim seni, seveyim. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar bunun cinsini biz bilmiyoruz. Ömer amca da bilmiyor. Eğer siz bunun ne olduğunu biliyorsanız eğer, bu tatlı köpüşün adını bize yazın lütfen, olur mu? Bunu gerçekten ismini bilmiyoruz. Hani yani laf olsun diye konuşmuyorum. Bugün Tomas'a tavuk getirdik. Tavuk kemiği. Tavukları kemikli seviyor. Al bakalım. <laughs> Nasıl yiyor keyifli. Ye oğlum ye. Aferin sana. Burada da Şeker var arkadaşlar. Şeker de beni görünce havalara zıplayıp uçuyor. Tabii kemik getirdiğim için de biraz öyle ama ben normalde boş da gelsem bunlar açıldığı zaman da peşimde dolaşıyorlar. Şeker <laughs> ne haber, nasılsın? İyi misin? Bunu eğer isteyen, bakmak isteyen olursa bu evde beslenebilecek küçücük bir köpek. Kediden biraz daha iri. Bunu isteyen olursa Ömer amca bunu sahiplendirebilir, söyleyeyim. Çok akıllı bir köpek bu da. <laughs> Hemen yemeye başlamadığı için anlıyoruz ki o mutluluk tavuk için değil benim içinmiş. Tomas. Tomas oğlum. Al aşkım. Gel. Gel gel. Ömer amca daha uyanmadığı için tavukları kapalı. Ömer amcanın tavuklarını da açalım. Ömer amcanın evi köyün içinde. Burada bahçesinin avlusuna böyle şey yapmış, kümes yapmış. Bunu bağlayalım. Geldiğinde kendisi birazcık yem veriyor.
Ömer amcanın bir huyu var arkadaşlar. Dün marul getirmiştim. Bunlara da attım. Manavdan getirdiğim marulda. Ömer amca ikindin olmadan tavuklarını bırakmaz. Ya merak ettim Ömer amca niye bırakmıyorsun? Ben de buralardayım bakarım falan. Yok diyor kardeşim, ben yetmiş yaşında adam zaten, diyor ki ben ikindinin namazından önce bırakmam. Çünkü kuşu var, tilkisi var, tazısı var, şey var, bir de bu gelincik var, gelincik. O da çok terbiyesiz bir hayvan. Saygısız, terbiyesiz. Bir başkasının yaşam hakkına hiç saygısı yok. Boğup bırakıyormuş o. O terbiyesiz de öyle yapıyormuş. Tavuk düşmanı. Yemiyormuş da yani.
Bak ya.
Günaydın Ömer amca, hoş geldin.
Günaydın.
<laughs> Bu da bizim Ömer amcamız.
Diyorum bu bunlarla bu açık mı bırakım acaba diyorum buraya diyorum.
Yok yok gel, şimdi geldim ben. Tomas'a kemik getirdim de dedim herhalde uyuyakaldı. Açayım tavukları da dedim.
Ya bu saatlerde geliyorum ben genelde.
Gel. Bu da Ömer amca arkadaşlar. Ömer amca video çekimi yapıyorum, bir merhaba de.
He?
Merhaba de, Tomas'ı falan.